Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ayşe annemize soruyor Kurban Bayramı'nda, etleri ne yaptın ya Ayşe diyor. Ya Resulallah diyor, üçte birini e, dağıttım, üçte ikisini sakladım diyor. He, demek ki diyor üçte ikisini sakladın, üçte birini dağıttın. Yok ya Resulallah diyor, tam tersi, üçte birini dağıttım, üçte ikisi burada duruyor. Demek ki diyor üçte birini sakladın, üçte ikisini dağıttın. Ya Resulallah tam tersi diyor. Ya Ayşe diyor, dağıttığın bize kaldı. Saklayıp da yediğimiz boşa gitti. Çünkü haneye yazılacak dağıttığın. Ben şunu tavsiye ediyorum, yalan değil. Kurban kesmeye gücü yetiyor. Ya bin lira daha verip et almaya gücü yetmiyor mu diye düşünüyorum. Yetmiyorsa karışmam. Zorla kestim hocam kurbanı bende. Borç harç ya da iktir kaktır falan filan. Kurbanı kestin. Al içinden içinden böyle birazcık böyle teberrüken kurban etinden yemek için, çocuk çoluğuna çocuğunu yedirmek için. Dağıt gitsin hepsini ya. Kasaptan sen al beş yüz liralık bir daha. Yani benim tavsiyem bu yani, imkanları olanlara. Sevabı çok kalsın yani. Sevabı çok olsun. Yarın öldüğümüzde en çok pişman olacağımız eşyalar difrizler, derin dondurucular. Yaşayacağımız, yaşamayacağımız belli değilken istiflediğimiz gıdalar. Eskiden böyle bir şey yoktu. Günlük bitiyordu her şey. Tamam, hayat şartları, gıdanın kalitesi değişti, şu oldu, bu oldu. Buzdolapları çıktı. Doymadık, doymadık, doymadık. Derin donduruculu dolap çıkarttık. Ulan gene doymadık, doymadık, doymadık. Bu sefer özel derin dondurucu eve koyduk. Ne yapıyoruz oraya? Kestiğimiz eti istifliyoruz. Efendim şimdiden bezelye zamanı, paketleyip paketleyip kışa, mevsimi neyse zıttına istifliyoruz. Bamyayı istifliyoruz. Sanki üç gün sonra çıkacağım malum. Üç gün sonra çıkacağım malum. Şimdi bu hale geldik. Yalan mı? Ölümü düşünen var mı? Baksana ya. Ölümü düşünen adam bunu yapabilir mi ya? Yaz şimdi. Aralık ayında yiyeceği ne var şimdi mesela sebzelerden? Kabak var. Var mı kabak? Patlıcan mı var? Domatesi adam istifliyor kışa. Salatalığı istifliyor. Kışa yiyeceğim ben diye. Ulan kışa çıkacağım mı? Bırak kışı, yarına çıkacağım mı? Buraya çıktım şimdi kürsüye. İneceğim bile meçhul. Bilmiyoruz ki. Ölümü düşünsek bu istifleri yapmayız. Yok, ölüm yok hayatımızda. Ölümü düşünsek bu istifi yapmayız. Ölümü düşünsek faize bulaşmayız. Ölümü düşünsek içkiye bulaşmayız. Ölümü düşünsek gıybete bulaşmayız. Ölümü düşünmediğimiz için bunlar oluyor. Halbuki Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Her gün diyor ölümü hatırlayın. En akıllınız diyor, ölümü çokça anan, hatırlayan ve ölüme hazırlanandır diyor.
Bizde böyle bir şey yok. Hatta şimdi kurbanlar, ben çocukluğumda hatırlıyorum, yaşım kırk iki oldu. Büyükbaş kurban kesme adeti yoktu pek. Hep küçük baştı, ben hatırlıyorum yani. Tamam İzmir'in göbeğinde büyüdüm ama böyle İzmir'in göbeğinde de böyleydi. Şimdi artık küçük baş azaldı, büyük baş kesiliyor. Daha çoğunlukta. Sebep? Çünkü daha çok et çıkıyormuş, daha lezzetliymiş. Kesilir mi? Kesilir, kabul, makbul. Tabii ki çok et çıksın da çok dağıtayım diyorsan başımın tacısın. Çok et çıksın, difrizde yer ayırdım ben bu sene için diyorsan o da normal yani, mal senin. Sevabını çöpe attın, eti sakladın demektir yani. Çünkü ayeti kerimede buyruluyor ki ne etler ne de kanlar Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan nedir? Takvanızdır. Allah'ın bu kana ihtiyacı var mı? Allah'ın bu ete buta ihtiyacı var mı? Allah'ın bizim kıldığımız namaza bile ihtiyacı yok. Allah'ın bize ihtiyacı var mı? O tuttuğumuz oruca, kaldığımız açlığa ihtiyacı var mı? Bizim bunlara ihtiyacımız var. Allah yolunda bir şeyi feda etmektir kurban. Teslimiyettir kurban. İyi de bunu yaparken adam gibi yapın. Et peşinde koşmayın. Herkes et but peşinde.